Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Şimdi oyun oynamıyoruz ama çok sevdiğimiz bir oyunun şeyi çıkmış arkadaşlar. Sinematik trailer, yani sinematik fragmanı çıkmış. Ne olabilir sizce? Tabii ki de Poppy Playtime Chapter 4'ün sinematik fragmanı çıktı arkadaşlar. Onları sizinle izleyeceğiz. Bakalım nasıl bir fragman olmuş. Ben biliyorum aslında fragmanda ne olduğunu ama sizinle beraber izlemek istiyorum. Çünkü aşırı korkunç bir şey var arkadaşlar. Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Hani ben önceki bir kere daha çekmiştim bu videodan ve iki tane fragman izlemiştik arkadaşlar. İlkinde ben Baba Chops'un göründüğü bir fragman izlemiştik arkadaşlar. İlk fragmanı Chapter 4'ün. Ben Baba Chops'u Chapter 4'te ana boss sanmıştım. Ana karakter sanmıştım. Ama meğersem Baba Chops değilmiş. Zaten büyük boyutlu da gelmeyecekmiş. Küçük boyutlu gelecek zaten. Onu geçtim. İkinci fragmanda da Yarnaby'yi görmüştük arkadaşlar. Ben Yarnaby'yi de ana boss sanmıştım. Dedim hatta dedim bundan nasıl korkacağız falan derken Yarnaby de ana boss değilmiş. Biz ters köşe olduk arkadaşlar. Şimdi bu fragmanda ana boss'u görüyoruz arkadaşlar. Bu gerçekten de ana boss bu arada. Açık şey Poppy Playtime üreticileri açıkladı çünkü bunu arkadaşlar. Şeydi Yarnaby de, şimdi o kişiyi söyleyeceğim. Yarnaby de şeymiş arkadaşlar, köpek bağımında kullanılıyormuş. Önce izleyelim. Sonra şey yapalım ama şöyle bir ipucu verebilirim diye düşünüyorum size. Hani chapter hani şeyde chapter 4'ün ikinci fragmanı Yarnaby gördük demiştik ya. Ondan önce bir sürü kamera görmüştük arkadaşlar. O kameralardan yeni boss'umuzu anlayabilirsiniz. Şimdi o zaman başlatalım değil mi arkadaşlar? Başlatalım, izleyelim. Ben gerçekten heyecanlanıyorum. Bu ne? Report gibi bir şey yazıyor. Report. Report. Wake up, uyan. Bu ne be? Oha. Aha kamera. Where I am? Neredeyim ben? Kafam. Kafam acıyor diyor. Bu ne be? Oha! Bura nere? Ne oluyor? Kim ko? Ay ses çok ürkütücü. Çok çok ürkütücü birisi bu. Merak ediyorum.
Sizi hain yaratıklar gibi bir şey söylüyor. O ne be? Anam gülüyor, bu kim? Erkeklerin beynini çalabilirsin diyor. Ama benim beynimi ele geçireceğini mi sandın diyor. Bu ne be? Bu ne? Ana! Yeni boss. Yanıldın diyor. Oha. Chapter 4 Safe Haven. Gizli sığınakmış oyunun adı. 30 Ocak'ta çıkacakmış. Ben bir şey söyleyeceğim. 30 Ocak'ta niye çıkartıyorsunuz ki? Yani olur kalır Şubat'ta çıkarın o zaman. Çok saçma olmuş ama ya şöyle söyleyeyim, ben saydım arkadaşlar 30 Ocak'a kadar 5 hafta sonra yani falan çıkacak. Toplamda yani çıkana kadar bir yıl olacak neredeyse. Biz bir yıl daha bekleyeceğiz yani. Şimdi ben bu ana boss, yani şu hani göz televizyon var ya, ayakları falan vardı arkadaşlar. O bizim yeni ana boss'umuz. Kendisini de söyleyeyim. Arkadaşlar bu kim biliyor musunuz? Sonundaki sese dikkat ettiniz mi bilmiyorum da söyleyeyim size. <laughs> Adını bir anda unuttum. Adını bir anda unuttum arkadaşlar kim olduğunu. Şimdi hatırlarsam söyleyeceğim size arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi videoyu başlasam bu adam kim biliyor musunuz? Bu biz sonunda gördüğümüz ana boss Harley Sawyer arkadaşlar. Doktordan bahsediyorlardı zaten. Harley Sawyer geri döndü arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Harley Sawyer bir insan arkadaşlar kendi bedenini bir oyuncağın içine hapsetmiş arkadaşlar. Kim hapsetmiş hiç bilmiyorum. Ama büyük ihtimal Deney 1006 falan olabilir arkadaşlar. Çünkü diyor ya ihanet ettiniz sizi bilmem yaratıklar falan diyor ya arkadaşlar. Ama ben bu söylediklerinin hepsini Deney 1006'ya söylediğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü diyor ki ne burada? Sen diyor erkeklerin diyor zihinlerini ele geçirebildin diyor. Ama diyor benim zihnimi ele geçirebileceğini mi sandın diyor. Yanıldın diyor. Bunu kime söylüyor arkadaşlar? Biliyorsunuz ki Deney 1006 ses taklit yeteneği vardı. Zihin kontrol yeteneği vardı. Bir de bu fabrikadaki oyuncakların zihnini Deney 1006 kontrol ediyor. Hatta Poppy'yi bile o kontrol ediyor arkadaşlar.
Ama diyor sen Harley Sawyer diyor ki diyor, sen benimkini diyor kontrol edemezsin diyor. Yani burada Harley Sawyer'ı o kontrol etmiyor. Ama şöyle bir şey de arkadaşlar. Şimdi biz Harley Sawyer'ı eğer oyunun sonunda bizi kovalarsa Harley Sawyer'ı öldürürsek Harley Sawyer da Deney 106'nın bir parçası oluyor arkadaşlar. Bu da var. Yani ters köşe attık ama bir şey söyleyeyim mi? Bu sondaki yaratık çok korkutucu. Özellikle sesi yani. Sesinden korkacaksın bunun. Ben dün çıktı bu arada arkadaşlar fragman. Ben bunu izlerken var ya bir korktum var bir korktum. Allah aşkına birden fazla yaratık var ya. Biz hangisiyle savaşacağız ben onu düşünüyorum artık. Şimdi sizlerle beraber teorilerimizi oluşturalım. 30 Ocak'ta çıkacak bir kere. 5 hafta sonra falan çıkıyor. Bir yılda buluyor arkadaşlar. Ben saydım. Zaten günler de çabuk geçtiği için yılbaşından sonra zaten olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Oynanış fragmanı da gelecek. Bu arada o gelirse onu da sizlerle beraber izleyeceğiz bu arada. Gerçekten oyun hem karanlık hem korkunç hem bir sürü yaratıkla nasıl savaşacağız? Ben bir şey söyleyeyim mi? Bu Harley Sawyer var ya arkadaşlar, bizim ana boss'umuz ya. Harley Sawyer arkadaşlar hiç ama hiç kolay bir boss olduğunu düşünmüyorum ben Harley Sawyer'ın. Kolay kolay öleceğini de düşünmüyorum. Bayağı bizi bir zorlayacak bir boss arkadaşlar bu. Bundan bayağı korkma. Bir de düşünsenize siz gidiyorsunuz, atıyorum bir yere gidiyorsunuz diyelim. Sizi her tarafta kamera var, sizi izleyen bir göz var. Siz ne hissedersiniz? Tabii ki de çok korkunç. Harley Sawyer bizi Chapter 4'te hani Yarnaby'nin olduğu bölüm var ya arkadaşlar. O bölümde Harley Sawyer bizi takip ediyor arkadaşlar. Bizi izliyor kameralardan. Kendisinde gözü gözüküyor arkadaşlar. Kendi o göz olan gözüken şey işte o Harley Sawyer'ın gözü arkadaşlar. Ama benim anlamadığım şey şu. Harley Sawyer'ı ben şöyle düşünüyorum. Harley Sawyer hani şu Yarnaby'nin bizi yakaladığı bölüm var ya. Arkamızdan çıktığı bölüm var ya arkadaşlar. Orada bir tane göz var görmüştük hani bizi orada şey izliyordu zaten, Harley Sawyer izliyordu arkadaşlar. Ama izlediği zaman hani bir anda şey korkunç bir göz çıktı. Hatta bizim karakterimiz yana baktı, öbür tarafa arkaya baktı. Şey yanına bir arkamız arkadaşlar. Tehlike olduğunu bize haber verdi arkadaşlar. Ben şöyle düşündüm. Acaba dedim Harley Sawyer bize yardım edecek. Sonunda da bize bir ihanet edip bizi yakalamaya çalışacak olabilir arkadaşlar.
Ben Chapter 4'te hepsini öldürüp kaçmayı planlıyorum. İnşallah abi diye düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak bilmiyorum. Çünkü fragmanda arkadaşlar şöyle söyleyeyim, fotoğraf atmışlardı Steam sayfasına. Fotoğraflarda Harley Sawyer'ın olduğu, hani o yaratığı görmüştük arkadaşlar, televizyon kafayı. Onu gördüğümüz yere gidiyoruz arkadaşlar. Biz bildiğiniz oraya gidiyoruz. Oranın fotoğrafı bile var. Orada bizi kesinlikle kovalayacağını düşünüyorum ben. Bir de bizim oyun içerisinde, yani oyunun adı bu arada Chapter 4'ün adı Güvenli Sığınak. Ben şöyle düşünüyorum teori olarak. Biz oyun içerisinde hani şu sonda ama Harley Sawyer'ın, yani o televizyon kafa bizi kovaladığı zaman arkadaşlar biz güvenli alanla, güvenli bir sığınak arayacağız. Güvenli bir alan arayacağız arkadaşlar. O güvenli alana girdiğimizde Harley Sawyer ya da öbür yaratıklar bize bir şey yapamayacak. Biz de o şey içerisinde Harley Sawyer'ı öldürmeye çalışacağız ya da öldüreceğiz. Öyle bir şey düşünüyorum ben. Ama o sığınak nerede olur onu ben bilmiyorum ama oyun içerisinde bulacağız diye düşünüyorum. Oyun çıkarsa arkadaşlar <clears throat> göreceğiz neler olacağını. Ben çok merak ediyorum. Bir de aşırı hard ve korkunç olacak. Mesela bunu izlersin. Bunu izlerken yani bir yandan da korkarsın yani. Bu ne yani dersin. Şahsen öbür oyun 3, 1, 2, 3'e göre daha korkunç bir oyun. Ay arkadaşlar ben çok korkuyorum bu oyunu izlerken. Özellikle de bu yaratıktan yani. Ben bu seferki bu bölümü beğeneceğim arkadaşlar. Belki de favori ilkim o olabilir diye düşünüyorum. Fragmanı beğendim. Çok güzeldi. Bir oynanış fragmanına gönderirlerse bakalım nasıl oynayacağız. Çok merak ediyorum. Belki de oynanış fragmanında belki de bu sona gördüğümüz televizyon kafa belki bizi kovalıyordur arkadaşlar, bilemem. Çok korkutucu. Bu arada Yarnaby bizi nasıl takip ediyor bu biliyor musunuz? Harley Sawyer sayesinde. Harley Sawyer görüyor. Yarnaby'ye komut veriyor. Yarnaby de bizim peşimizden gidiyor arkadaşlar olduğumuz bölgeye. Bir de bizim bir mağara gibi bir yer arkadaşlar. Orada fener düşmüş. Biz oradan feneri alıyoruz. Fenerle ilerliyoruz arkadaşlar. Belki oyunda el gözükmüyor. Yeni el alır mıyız, almaz mıyız bilmiyorum. Ama belki alırsak da ben şöyle düşünüyorum. Kırmızı bir el alırız diye düşünüyorum. Şöyle duvarları kıran bir el. Yani bilmiyorum. Bir de fark ettiyseniz Harley Sawyer'ın gözünden bakıyoruz etrafa. Harley Sawyer hani o kamerada uyanan şey ne biliyor musunuz konuşu? Harley Sawyer arkadaşlar. Harley Sawyer bütün kameralardan kendini görebiliyor. Kendini şey yapabiliyor arkadaşlar.
Biz olayı, tam olayı Harley Sawyer'ın gözünden görüyoruz. Ya böyle nasıl söyleyeyim arkadaşlar? Yetimhane, ondan sonra hastane arkadaşlar, deney yapılan alan. Böyle çocuklar deneye dönüşen alan. Bir de diyor ki arkadaşlar fragmanda. Bu oyuncakların yani diyor bu büyük oyuncakların hepsi diyor benim diyor. Benim yaptıklarım diyor arkadaşlar. Çünkü Mommy Long Legs'i, Huggy Wuggy, Catnap'i, ondan sonra Kissy Missy atıyorum. Bunları kim yaptı? Kim deney haline getirdi? Tabii ki de Harley Sawyer yaptı. Harley Sawyer arkadaşlar şöyle erkeklere takıntılı birisi olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü diyor ki diyor erkeklerin zihinlerini ele geçirebilirsin ama diyor benim zihnimi ele geçiremezsin diyor. Neden orada erkek diyor da kadın söylemiyor? Orasını ben çok anlamadım. Ama erkeklere takıntılı bir karakter bu arkadaşlar. Adı belli değil bu arada. Ben diyor nokta nokta diyor. Yani söylemiyor ismini arkadaşlar. Ama ismi Harley Sawyer bu arada. Ama karakterin o televizyon kafa Harley Sawyer ama ismini bilmiyorum karakterin. Ama Harley Sawyer bizim ana boss'umuz Harley Sawyer olduğu çok kesin ve net arkadaşlar. Bakalım yani gittikçe derine iniyor. Şimdi sizler fragmanı birazcık durdura durdura bir teorilerimizi oluşturalım. Burada uyarı vermiş. Rebirth. Rebirth ne biliyor musunuz? Tekrardan yükleniyor gibi bir şey. Wake up, uyan arkadaşlar. Ya ben bir şey söyleyeceğim. Ben şunu çok merak ediyorum. Biz rüya mı <laughs> görüyoruz diye düşünmüyor değilim. Hayır arkadaşlar, her oyunun sonunda ya da başında wake up yazısı çıkıyor ya. Hatırlıyorsunuz ki Chapter 2'nin başında Poppy bize wake up, uyan demişti arkadaşlar. Bunda da wake up yani uyan diyor bize. Rüya mı görüyoruz hiçbir fikrim yok ama düşünüyormuş yani görüyor da olabilir, bilmiyorum. Evet, wake up yazısıyla uyanıyoruz şu an. Ay ben atladım. Ya ben bir şey diyeceğim. Burada jeneratör mü çalış? Arkadaşlar acaba ben şöyle düşündüm. Biz bu arada Harley Sawyer yani kameradan görünen böyle gösterilen yerler var ya, biz oralara da gideceğiz bu arada. Ben merak ediyorum. Biz buraya gelip burada şalteri mi açacağız böyle? Bütün şalterleri mi açacağız acaba, onu düşünüyorum. Ama o değil de Harley Sawyer'ın sesi çok korkutucu ya. Bunu rüyanda görsen korkarsın. <clears throat> Gücü çalıştırıyoruz.
Kamera çalıştı. Arkadaşlar biz bu bölgeye geliyoruz işte. Harley Sawyer'ın olduğu yere geliyoruz. Yani bu kafa, yani şey nasıl söyleyeyim, televizyon kafanın olduğu yere geliyoruz yani. Burada bizi kovalama sahnesi olacaktır diye düşünüyorum. Belki de bu kovalar. Bu arada bir tane robot el vardı arkadaşlar. Hani şu, hani Mommy Long Legs Chapter fragmanında Mommy Long Legs Huggy Wuggy eliyle tutup çekiyordu ya. Size gösteririm onu da ben arkadaşlar fragmandan sonra. Robot el arkadaşlar, robot el ayak arkadaşlar gidiyor Catnap'in cansız, yani Catnap'in küçük oyuncağını alıyor ama orada Catnap de oynuyor bu arada, onu görüyor böyle falan. Bu ayak yani el, bu sonda gördüğümüz karaktere ait arkadaşlar. Karakterin ayağıymış bu arada. Elimi ayağım artık neyse arkadaşlar. Bu arada şunu biliyoruz ki ne? Bu karakterin ayağı uzuyor. Robot arkadaşlar, bunun ayağı uzuyor. Biz atıyorum koşarken bu televizyon kafa gelecek, elle uzatıp bizi yakalamaya çalışacak yani. Where am you? Diyor ki ne diyor? Neredeyim ben? Neredeyim ben diyor. Bana ne oldu diyor. Bak arkadaşlar, bunlar ne biliyor musunuz? Harley Sawyer'ın deneye dönüştürdüğü çocuklar. Yani büyük bedenler girişimini yapan Harley Sawyer diyor ki diyor ben diyor benim diyor büyük bedenler girişimindeki diyor benim yaptığım yaratıklar bunlar diyor. Onlar diyor benim <laughs> bunları ben yaptım diyor. Bu arada ara şey arkadaşlar şeyde böyle hide böyle bilmem beyaz yazılar çıkıyor ya, onların da bir anlamı var bu arada. Mesela diyor ki tekrardan yükleniyor diyor. Ondan sonra diyor ki diyor bir şeyler daha söylüyor falan. Çok gizemli bir şey arkadaşlar. Diyor ki diyor ah kafam falan diyor. Bana ne oldu diyor. Şunu söylüyor arkadaşlar, benim vücudum nerede, bedenim nerede diyor. Aslında bedenini oyuncağa hapsetmişler arkadaşlar Harley Sawyer'ın. Ulan bunu öldürebilir miyiz? Hiçbir fikrim yok. Bunu nasıl öldürebiliriz biz ya? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar buraya da geliyoruz. Burası ne böyle arkadaşlar? Burada deneye tabi tutulanların olduğu yer. Yani burası ne biliyor musunuz? Deneylerin yapıldığı alan. Burada çocuklara deney yapıyorlar. Ve zaten Harley Sawyer'ın da bedeni çocuklar gibi bir oyuncağa kapatmış arkadaşlar. Televizyon kafa.
Bir de şöyle bir şey de var arkadaşlar. Harley Sawyer Deney 1006'dan daha zeki bence. Nasıl ya daha güçlü diyebilirim. Nasıl diyeceksiniz? Çünkü fabrikada olan biteni ve bütün zekaya sahip her şeyi Harley Sawyer biliyor. Harley Sawyer tamam en ama en zoru Deney 1006 ondan daha güçlü ama zihin ve akıl ya da güç olaraktan da güç olarak Deney 1006 olabilir ama zeka olarak da Harley Sawyer daha güçlü bence. Öyle düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü kamera sistemlerine giriş yapabiliyor bu karakter ve kameradan, bütün kameralardan ve bütün sistemlerden bizi her gittiğimiz her yerden bizi yaptığımız her harekete kadar bizim ne yaptığımızı biliyor, görüyor. Yani onun için mesela arkadaşlar Chapter 1'den beri Harley Sawyer bizi izliyor. Düşünün arkadaşlar. O kapılar nasıl otomatik açıyor? Harley Sawyer açıyor tabii ki de. Hadi devam edelim. Çok ilginç bu arada. Oy. Ay arkadaşlar kanları görüyor musunuz? Gerçekten kanları görüyor musunuz? Diyor ki diyor arkadaşlar Sawyer bu şöyle söylüyor. Ya ne diyor da yalan falan diyor arkadaşlar. Bu yalan falan filan söylüyor arkadaşlar. Diyor ki diyor sizi diyor hain yaratıklar diyor. Sizi hainler diyor. Siz diyor benim <clears throat> sizi diyor bize diyor siz diyor benim diyor arkamdan bıçakladınız diyor. Harley Sawyer deney olmak arkadaşlar bence Harley Sawyer istemiyordu arkadaşlar. Deneye tabi tutmak arkadaşlar. Harley Sawyer'ı bir şekilde zorla arkadaşlar zorla deney 006 olabilir arkadaşlar. Harley Sawyer'ın bedenini bir oyuncak kapatmışlar. Oyuncak dediğim de televizyon kafa. O yani. Gibi tuvaletteki televizyon kafa var ya aynı ona benziyor. Yemin ediyorum. Arkadaşlar bu arada karakter kuşa da benziyor. Pardon diyor. Sen diyor. Seni diyor hain diyor. Merak ediyorum diyor. Merak ediyorum diyor. Sen diyor. Arkadaşlar sen diyor. Nasıl böyle bir hata yapabildin diyor. Sen nasıl bunu düşünemedin diyor. Senin yarım akıllı diyor. Harley Sawyer bu arkadaşlar. Kesinlikle bu. Çünkü bunların bir konuşması vardı. Orada birisine bir şey söylüyordu. Bunu Deney 006 ya da başkasına söylüyor arkadaşlar. Kime hiçbir fikrim yok. Ama ben Deney 006 olduğunu düşünüyorum. Diyor ki sen bunu nasıl düşünemezsin diyor. Seni yarım akıllı diyor. Sen diyor erkeklerin diyor zihnini kontrol edebilirsin ama diyor benim zihnimi asla kontrol edemezsin diyor. Bunu düşündün mü diyor. Ama yanıldın diyor. Böyle yapıyor arkadaşlar Harley Sawyer.
Anne strong. Evet. Gülüyor. Niye gülüyorsun ya? Psikolojim bozuldu.
The minds of men are easy to break.
Evet. Anne. Arkadaşlar Allah aşkına bir bakar mısınız? Arkadaşlar bu arada bu yere kesinlikle geliyoruz. Burada bize bu televizyon yani Halis bizi kovalayacak arkadaşlar. Ben net eminim. Bir de bakın bizi her yerden izliyor işte. Chapter 1'den beri bizi izliyor. O kameralar ne sanıyorsunuz? O geçen kameralar bizi izliyor arkadaşlar. Her hareketimizi izliyor Halis Sawyer. Arkadaşlar bakar mısınız? Bir sürü kameralar var. Ben acaba diyorum ki ne? Biz diyorum bu kameraları bozacağız. Halis Sawyer'ı da kıracak mıyız, bozacak mıyız, yeni keseceğiz. Hiçbir fikrim yok ama öyle yapacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Bu yaratık neyin üzerine çıkmış? Ben hiçbir fikrim yok. Bura ne biçim yer ya? Anne çok korkutucu. Arkadaşlar bizim ana boss'umuz bu karakter de. Yemin ediyorum ben bundan korkarım. Bu ne biçim yaratık ya? Ay arkadaşlar bu çok korkutucu. Bu arkadaşlar ayaklarını görüyor musunuz? Bu robot el işte. Bu ayakları uzanıyor bu arada. Bizi şöyle Mommy Long Legs gibi arkadaşlar uzayabiliyor elleri. Bizi yakalar ya bu. Biz nasıl kaçacağız bundan bilmiyorum. Bundan kaçmak için gizli bir sığınak bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Oyunun adı zaten bu. Sığınak bulmamız gerekiyor. Bence oyunun amacı ne biliyor musunuz? Sığınak bulmak arkadaşlar. Güvenli bir sığınak bulmak. Orada yaşamımızı sürdürmek. Ama bir de Harley Sawyer'ı öldürmek de ne bir 006'yı buradaki bütün yaratıkları öldürmek bence amacımız. Ama ilk oyundaki ilk amacımız gizli sığınağı bulmak. Güvenli bir sığınak bulmak arkadaşlar. Ben onu size söyleyeyim bir kere. Yaratık çok korkunç. Yanıldın diyor arkadaşlar. Oy çok korkunç. Bu arada fragmandaki yerin ya da karakterin küçük olduğuna bakmayın. Oyunda kocamandır yani. Kesinlikle kocamandır. <clears throat> Zaten gittiğimiz yerler kocaman arkadaşlar. Küçük oldu. Alanın bu arada sondaki alanın küçük olduğuna bakmayın. Orası çok büyük arkadaşlar. Oyunda siz de göreceksiniz. Bu arada bu karakter televizyon kafa küçük değil arkadaşlar. Büyük o, büyüktür kesinlikle de. Şeyde küçük gözüktüğüne bakmayın, o büyüktür kesinlikle. Safe Haven. Gizli sığınak diyor oyunun adı. Gizli sığınağı bulacağız. Belli yani. <clears throat> Şu çok saçma. Oyun neden Ocak ayında çıkıyor?
30 Ocak 2025 tarihinde çıkıyor arkadaşlar oyun. İnşallah 30 Ocak'ta kökten çıkar diye düşünüyorum. Amin diyorum. Evet arkadaşlar, oyun çok korkunç, hard bir oyun olacağını düşünüyorum. Gerçekten ben çok korkacağımı da düşünüyorum. Bu yaratıktan nasıl kaçarız, nasıl savaşırız hiçbir fikrim yok. Ama hiç kolay olduğunu düşünmüyorum bu yaratığın. Daha da zorlayıcı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Harley Sawyer bildiğiniz intikam almak için geri döndü arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bu arada fragman bu kadar arkadaşlar. Bu arada bunun oynanış fragmanı gelirse onu da çekeceğim sizlere arkadaşlar. O sizlerle beraber oynanış fragmanını da izleriz. Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. Videomuzu beğenip abone olmayı, like atmayı, bana destek vermeyi unutmayın. Lütfen ama lütfen oyun kanalıma abone olun ve gerçek hayatları ve ara ara oyun videoları attığım kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Bu arada teorilerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Sizler ne düşünüyorsunuz? Fragmanı beğendiniz mi? Sizce Harley Sawyer ne tür bir şeye sahip olabilir? Zeka sapı. Hepsini yazın arkadaşlar yorumlara. Size kocaman öpüyorum. Hoşça kalın diyorum. Zaten ben bunun böyle tüm şeklini arkadaşlar short şeklinde oyun kanalıma atmışım. Size kocaman öpüyorum. Hoşça kalın.